Kalp nasıl ıslah olur? Ne yapmak lazımdır? Kalbin ıslah olması öncelikle e, kalbin dünya sevgisinden temizlenmesiyle mümkündür. Dünya sevgisi kalpte varsa o kalp bozulmuştur. Bütün sevgiler hepsi basittir. Dünya nimetleri hepsi basittir. Bunun basitliği görülmeli. O zaman dünya sevgisine insan kurtulur. Dünya sevgisinden kurtulduğu zaman kalp ıslah olmaya başlar. Kalbi esas yani hasta eden bu dünya sevgisidir. Yani bütün sevgiler hepsi dünya, bütün kalbi marazlar hepsi dünya sevgisinden kaynaklanır. Haset de ondandır, kibir de ondandır, gıybet de ondandır, cimrilik de ondandır, korkaklık da ondandır. Hepsi dünya sevgisindendir. Kalp dünya sevgisinden kurtulduğu zaman ıslah olmuş kabul edilir. Ve o kalbe Allah girer. Allah Azze ve Celle kulun, kulunun kalbine bakar diyor bazı rivayetlerde. Kulunun kalbinde başka bir şey görürse Allah oraya girmez. Başka bir sevgi bulursa kulunun kalbinde Allah oraya girmez. Allah ne zaman girer o kalbe? Kulunun kalbinde başka bir sevgi bulmadığı zaman. Yani dünya sevgisinden kurtulmak. Bu şarttır. Bunun da başarılabilmesi için dünyanın fani ve basit olduğunu iyi bilmek, ahiretin de ebedi ve mükemmel olduğunu iyi bilmek lazımdır.